Merhaba, ben Profesör Doktor Müge Çetiner. 1997 yılından beri bu üniversitede görev yapıyorum. Dile kolay 25. yılımı tamamlıyorum ben de bu üniversite gibi. Yardımcı doçent olarak çalışmaya başladım ve bugüne kadar üniversitenin geçirdiği tüm gelişim evrelerine birebir tanıklık edebilme şansına sahip oldum. Neden bu kadar uzun zamandır aynı kurumda çalışabildim diye kendi kendime sorduğum zaman birkaç önemli nokta var beni hep bu üniversiteye bağlı tutan. Bunlardan en önemlisi üniversitemin sahip olduğu değerlerin benimle çok uyuşmuş olması. Atatürk ilkelerine bağlı özgürlükçü düşünce yapısını devam ettirerek üniversite bilim üretiyor malum ama üniversitem aynı zamanda kültüre ve sanata da son derece önem veren ve bunları bir karma halinde çok güzel birleştirebilen bir kurum. O nedenle daha nice 25 yılları bir arada sağlıkla birlikte kutlayabilmeyi diliyorum.